Elinizde olsa ne yapardınız? Yani hayatınızda, dünyada neyi değiştirdiniz? Var mı bir şey söylemek isteyen? Ben elimde olsa şimdi bir mikrofon alalım buraya. Var mı mikrofon? Bir sizi tanıyalım önce.
Yasin Yılmaz ismim.
Yasin hoş geldin.
Elimde olsa hocam erteleme alışkanlığımı <laughs> değiştirirdim.
Ha, erteleme alışkanlığınız var galiba.
Eşim çok muzdarip. Evet.
Güzel, bunu koyduk cebe.
Evet.
Dünyadaki tek sorun bu mu peki?
Benim açımdan bu. Elimde olsa hani tabii dünya genelinde bakarsak savaşların bitmesi en büyük şeyim. Çünkü yok güzellik yarışmasındaki o klasik cümleden ziyade gerçekten çok istiyorum.
Güzellik yarışması gibi oldu ama bu da.
Çünkü Atatürk'ün söylediği bir şey var yani vatanınızı savunmak zorunda kalmıyorsanız savaş bir cinayettir. Ben aynen onu düşünüyorum ve bu cinayetlerin bitmesini istiyorum.
Aynen öyle. Hakikaten bir alkış alabilir miyiz? Yani Allah göstermesin gerçekten savaş kadar insanlık dışı ama sadece insanın yaptığı başka bir şey yok. Yani biz yapıyoruz savaşlar ama bu kadar çaresiz bırakan, bu kadar insanlık dışı bir durum yok. Fakat bitmiyor da. Dikkat ettiniz mi? Yani insanın olduğu yerde bu kavga, bu gürültü devam. Mesela elimizde olsa savaşları durdursak. Bu herhalde buradaki herkesin aklından geçiyordur değil mi? Peki savaşları durdurabilir misiniz? İşte buna katılmıyorum. Bak herkesten böyle bir ses. Böyle bir ses geldi. Buna kendimizi yetkin görmememizin bir nedeni var. Savaşların, yoksulluğun, çevre kirlenmesinin, küresel ısınmanın bireysel olarak bizden çok büyük bir şey olduğunu düşünüyoruz. Ama inanın dostlar değil. Mesela öfke anında kendinizi ne kadar tutabiliyorsunuz? Hiç baktınız mı kendinize bu konuda? Sizi çok gıcık eden bir durumla karşılaştınız. Tepeniz attı. Yani böyle ya herro ya merro noktasına geldiniz vardır ya öyle. O durumda şöyle bir yutkunup durabiliyor musunuz? Ben yapamıyorum mesela. Savaş bundan çıkıyor biliyor musunuz mesela? Peki siz onu kontrol etmeyi öğrenseniz, siz bu konuya yatırım yapsanız, sizin eşiniz, dostunuz, çocuğunuz, etrafınızdaki insanlar sizden görüp ya ne ponçik insan ben de bunun gibi olayım falan dese, yavaş yavaş etrafınıza dalga dalga bunu yaysanız, nasıl? Savaşlar konusunda bir şey yapmış sayılır mısınız? Fakat biz genellikle bunların hep bizim dışımızda bir şeyler olduğunu düşünmeye eğilimindeyiz işte. Aslında birçok şeyin elimizde olduğunu böyle madde madde konuşsak ben size bayağı bir ikna ederim. Gerçi buradan çıkınca fikrinizi değiştirirler ama sistem böyle falan filan diye birileri size bir şey anlatır. Ama ben özde hep insanın olduğunu düşündüm. Dolayısıyla bu dünyada büyük bir şey yok. Benden daha büyük bir şey yok. Benimle ilgisiz, alakasız hiçbir şey yok. Bir hatırlatma yapmak isterim tam bu noktada. Daha evvelki programlarımızın bir tanesinde sanıyorum geçen sezonun son 10 programından biriydi yanlış hatırlamıyorsam. Bakmadım gelmeden önce ama Sorumluluk diye bir kelime üzerine biraz konuşmuştuk. Ben daha sonra da biraz bunu açmayı istediğimi söylemiştim. Sorumluluk kelimesi, insan sorumlu bir varlıktır. Bir sürü şeyden sorumluyuz ama bazı şeylerden sorumlu olmadığımızı düşünüyoruz. Bu benim sorumluluğum değil diyoruz mesela. Çoğumuz savaşlar için böyle düşünür. Ama biraz önce aslında sanki burada da bir sorumluluğumuz varmış gibi oldu. Değil mi? Yani kişisel düzeyde bir şey yapınca belki de oraya bir pozitif katkı yapabiliriz. Sorumluluk kelimesi hatırlayınız nereden geliyor? İngilizcesi de ilginç, responsibility. İngilizce'de response cevap, ability yapabilmek demek. İkisini birleştirince cevap verebilmek anlamına geliyor. Türkçedeki sorumluluk da aynı kökten. Soru sorulduğu zaman, yani sorulabilen ve cevap istenebilen duruma deniyor sorumluluk. Mesela size biraz önce savaşla ilgili bir şey sordum. Hepiniz bir cevap verdiniz, böyle kafayı salladınız. Ah dediniz. Mesela desem ki size işte Andromeda galaksisini biliyor musunuz? Bak bir cevap verdim size, bilmiyorum dedi. Mesela ya da birisi diyecek biliyorum diyecek mesela. En yakın galaksi. Şimdi bunların hepsi bir cevap, dikkat ettiniz mi? Dolayısıyla ta Andromeda galaksisine bile cevap verebilen bir türüz. Kediye deneyin akşam evde. Andromeda galaksisi. Cevap yok. İnsan evrendeki her şeye karşı sorumlu, dikkat ettiniz mi? Algı alanımıza giren her şeyden sorumluyuz. Bu ne biçim hayat? Ama bir şey daha demiştik o programda. Her şeye tamam karşı sorumluyuz. Her şeye karşı bir cevap verebiliyoruz. Eyvallah. Peki her şey yetki alanımızda mı? İşte burayı ayırt etmek çok önemli diye uzun uzun konuştuk. Benim yetki alanım nereye kadar? Mesela sıklıkla savaşlar çok büyük. Mesela bir protesto yapılacak olsa rahatlıkla sokağa dökülebiliriz ama o protestonun etkisi çok az oluyor. Bizim etki alanımızın en az olduğu yere doğru bağırıyoruz mesela dışarı çıktığımızda. Halbuki biraz önce söylediğim şey neydi? Öfke anında kendini kontrol etmek yetki alanımızın en fazla olduğu yer. Kişisel, duygusal, kendi dünyamız. Orada etkimiz çok büyük. Dışarıda da bir etkimiz var ama çok zayıf, çok az. Ama kendi içimizde etkimiz çok yüksek. Bu yetki ve sorumluluk işini çok bize öğretmedikleri için zamanında nerede ne yapmamız gerektiği konusunda da biraz kararsız kalabiliyoruz. Başka elinizde olsa neler yapardınız? Ertelemeye geleceğiz bu arada. Aklımda o. Unutursam hatırlatın.
Gonca benim adım. Merhaba öncelikle.
Gonca hoş geldin. Merhaba.
Yurt dışında okumak isterdim ben. Elimden gelse, imkanım olsa.
Bir daha söyle, duymadım seni.
Yurt dışında okumak isterdim.
Niye? Elindedir bence. Hemen.
Para sorunu var.
Para nedir ya?
<laughs> Çok, hayır çok yani büyük paralar gerekiyor malum.
Burs var, şey var. Herhalde. Yok vallahi gerekmiyor.
Ama bilmiyorum.
Sen yeterince araştırmamışsın. Bak şimdi genç arkadaşlarımıza böyle bir şey. Benim çocukların ikisinde de vardı bu. Şimdi bir tanesi yurt dışında okuyor. Yani burada benden çok çok az para istiyor, onu söyleyeyim. Çok zor olduğunu zannettiğimiz bazı şeyler. Bir örnek vermiştim daha evvel, hatırlatmakta fayda var. Bir öğrenci arkadaşım yurt dışında okumak istediğini söylüyordu. Fakat onun sorunu başkaydı. Babasının hiç izin vermeyeceğini düşünüyordu. Sürekli bana babasını şikayet ediyordu. Devam babam şöyle, babam böyle, öyle falan filan. Dedim ki babana sordun mu? Yok dedi.
Dedim gidip bir sorsana, selamımı söyle. Sinan Hoca gönderdi de. Kız 2 gün sonra bir geldi, uçarak girdi benim odama. Babası demiş ki kızım harika fikir, zaten Hollanda'da akrabalar da var, paketleyip göndereyim ben seni diye. Çocuk Hollanda'da okuyor senelerdir. Bazen hiç niyet edip harekete geçmediğimiz için olmayacak zannediyoruz. Sen bir gir bakayım internete. Giriyorsun değil mi internete?
Gidiyorum da ama şöyle bir şey. Şimdi ilk önce bir üniversiteyi kazanmak gerekiyor.
Tamam.
Onun aşamasındayım zaten şu an.
Tamam. Orada da mı umut yok? Sen bence daha baştan havluya atmışsın.
Yani çok yok. <laughs>
Alkışlar sana. Bak şu anda bütün Türkiye sana gaz veriyor.
Teşekkür.
Burada bir şey var bak. Elimde olsa bunu yapardım dediğin şeyi Türkiye'de kaç kişi yapıyor biliyor musun şu anda? Binlerce insan. O kadar zor bir şey olmasa gerek. Burada ne eksiği var? Öz inanç dediğimiz bir şey. Değil mi? Özgüven. Şimdi öz öze güven. Özüne güvenmek. İnsan kime güvenir? Eski programları hatırlama. Burada imtihan yapıyorum. İlhamsa geleceğim sana. Sen her şeyi çok dikkatli izlediğin için bak sınav yapacağım ona göre. Özüne güvenmek, güvenmek. İnsan kime güvenir? Güven ilişkisi nasıl kurulur? Birine niye güvenirsiniz mesela? Bana güveniyor musunuz? Bence güvenmeyin. Beni tanımıyorsunuz ki. Öyle medyada gördüğünüz falan çoğunuz için bir figürüm. Hadi İlhan beni tanıyor, hayatta güvenmez mesela. Güvenir misin? Sonuna kadar. Peki. Ama yani en güvendiğiniz insan kim hayatta? Bir düşünün. Çok kişi anne diyor. Anne çok güçlü olduğu için mi? Çok koruyucu olduğu için mi? Niye güvenirsiniz anneye? Güvenin bir tane olayı var. Sizin için fedakarlık yapacağını bildiğiniz kişilere güvenirsiniz. Fedakarlık yapacağını düşünüyorsanız güvenirsiniz. Dolayısıyla anneler o yüzden bir güven timsali gibidir. Çünkü her koşulda fedakarlığı yaparlar. Peki özünüze güvenmek için ne yapmanız lazım? Amacınız doğrultusunda ne kadar fedakarlık yapıyorsunuz? Ne kadar zaman zihin yatırıyorsunuz? Ne kadar konsantrasyonunuzu oraya veriyorsunuz? Ne kadar şartları zorluyorsunuz? O niyetiniz size diyecek ki bu benim için çok fedakarlık yapıyor. Biz bu arkadaşla bunu yaparız. Çoğu zaman yerimizden kalkmadan bize bir takım fırsatlar gelsin istiyoruz. Gonca senin suçun değil. Yaklaşık 3,5 milyon yıldır bu yazılım var. Avcı toplayıcılardan gelen bir şey. Avcı toplayıcı da fırsat süper bir şeydir. Yani hele ki av aletleri yapılmadan önce bizimkiler avlanmaya başladığı için av aleti olmadan nasıl avlanıyorlardı biliyor musunuz? Aslan maslan bir av deviriyordu. Acığını yiyordu, bırakıyordu. Bizimkiler gidip ona çöküyorlardı. Bunun adı fırsat. İnsanlar fırsat bekliyordu o zaman. İyi fırsat kovalayan hayatta kalıyordu. Şimdi bizde de fırsat zihniyeti var. Borsaya parayı bir koyacağım, ooo falan, coşacağım. Bir av alacağım, 2 sene sonra bilmem kaç milyon olacak. Bak bu fırsat kafası. Çalışmadan yan gel yat. Bugün dünyanın zehiri, kanseri bu. Yani çabasız artı elde etmek isteyen insanlık. Maalesef avcı toplayıcı zihni hala arka planda yaşıyor. Fakat gerçek insan, kamil insan, olmuş insan zihni nasıl çalışıyor?
Ben buraya gideceğim diyor. Ama önce şu adım atmam lazım diyor. Sonra öbür adım atmam lazım. Sonra bu adım atmam lazım. Orayı gergef gibi işleyerek, bir ağ gibi örerek amacına gidiyor. Özüne güvenme konusunda özün senden yatırım bekliyor olabilir mi? Ne dersin?
Bence öyle, evet. Yani kendime güvenmemi bekliyorum ama güvenemiyorum bir türlü.
Onun için ne yapacağını kabaca çizebildik mi? Tabii 2 dakikada bütün sorunları mucizevi bir şekilde çözen bir guruya dönüşmek istemiyorum ama sen bildiğin için söylüyorum. Biraz yatırım yap oraya, acık araştır. Yani milyonlarca kaynağın aynı anda ve tek tuşla önünde olduğu bir dünyada vallahi yarın sorarlar sen bunu nasıl kullandın diye. Hiç o kadar zor değil, emin ol. Bence o elinde. Peki elinizde olsa başka ne yapardınız? Buyurun efendim, bir mikrofon alalım.
Merhaba.
Merhaba, isminiz?
İsmim Seher Aydoğdu.
Sahar.
Seher.
Seher. Seher hoş geldin.
Evet, herkes yanlış anlıyor. Seher diyorum ama başka türlü.
Evet, eyvallah.
Ben arkadaşımıza bir öneride bulunabilir miyim ilk önce soru sormadan?
Tabii ki buyurunuz.
Bence zorluklara meydan okumak, başarabileceğin her şeyin başarabileceğine inanmak bence bir şeyleri yaparken. Çabalamak. <laughs> Ben çok çabalıyorum çünkü yıllardan beri. Yani ben bunu biliyorum. İnanıyorum ben buna, çabalamak.
Siz bunu yapmış, denemiş gibi duruyorsunuz.
Evet, yapıyorum. Yani ben çabalıyorum yani yıllardan beri, küçüklüğümden beri çabalıyorum. Ben 16 yaşında evlendim. Bu da benim kızım Yaren Aydoğdu.
Yaren hoş geldin.
<laughs> 16 yaşında evlendim. O zamandan beri bir şeyleri yapmak için çabalıyorum. Memurluk sınavına girdim. Oradan bir iki puanla kaybettim. Üniversite sınavını kazandım. Hep bir koşturuyorum. Şu an dondurdum. Çalışıyorum. Bir şeyler hep bir koşuşturuyorum. Bir şeyler yapıyorum. Keşke imkanım olsa daha fazla şeyler yapabilsem yani.
Yaren anne kaç puan?
Bilemiyorum.
10 üzerinden kaç puan veriyorsun anneye?
Şimdi bir şey daha sorabilir miyim?
9 aldı.
<laughs> Tamam.
9 aldınız vallahi Yaren 9.
Bir şey daha benim değiştirebilmek.
Tabii buyurun. Tabii ki.
Herkesin ben bütün hani herkesin kalbine vicdan, merhamet vermek isterdim. Hayvanları kurtarmak isterdim. Ay konuşamıyorum. Çok üzülüyorum gerçekten ya.
Peki. Güzel. Bak bir hem anne yüreği hem bir kadın yüreği hem bir sorumlu insan yüreği konuşuyor. Bakın bilmem farkında mısınız ama Türkiye'nin en çok seyredilen sohbet programlarından bir tanesinde bu duyguyu gayet başarılı bir şekilde bir sürü insana ulaştırdınız. Bence elinizde gibi gözüküyor. Ne diyorsunuz? Elinde mi? Şimdi düşünceler, aksiyonlar, stratejiler, planlar dünyayı değiştirebilir. Ama gerçek değişikliği yapan şey, bu benim biraz bilimle desteklenmiş inancım, size öyle söylemek isterim. %100 bilimsel bir şey söylemiyorum ama gerçekten hissettiğiniz yönde dünyayı değiştirebiliyorsunuz. Duygulardır esas dünyayı değiştiren. Birçok ilham veren lidere, birçok ilham veren harekete bakın. Duygusal nedenlerle başlar, duygusal konuşmalarla başlar. Böyle bir Derin bir duygusal gazla başlar tabiri caizse. Bu dünyayı değiştirecek önemli şey. Elinizde çok güzel, çok saf, çok insani bir endişe var. Ama onu şöyle ifade ettiniz biraz önce. Herkese insaf, merhamet vermek isterdim. Şimdi benim aklıma açıkçası şöyle bir şey geliyor. Bizim tasavvufta anlatılan bir hikaye var, enteresandır. İşte Merkez Efendi duydunuz mu bilmiyorum. Çok küçüklüğümden duyduğum bir anekdottu. Böyle hoca öğrencilerine soruyor işte sana bir gün yetki versem, tanrısal yetki ne yaparsın? Biri diyor ki bütün inançsızları öldürürüm, merkezi inançlı yaparım. Öbürü diyor ki bütün kötüleri öldürürüm, merkezi iyi yaparım falan. Orada ağacın dibinde bir tanesi oturuyor, hiç ses çıkarmıyor. Diyor ki genç diyor sen ne yaparsın falan. Ben diyor ki bir diyor inançsız ölürse bir inançsız yaratırım, bir inançlı ölürse bir inançlı yaratırım. Çünkü her şey olması gerektiği gibi diyor. Hoca diyor ki bak sen dengeyi bulmuşsun, sen merkez efendi ol. Biz işte İstanbul'daki merkez efendi hikayesi böyle. Şimdi dünyanın düzenini anlayabilmek kolay bir şey değil. Dünya bizden çok büyük bir yer. Ama sizi temin ederim ki olduğu gibi izlemeyi ve kabul etmeyi becerdiğimizde o sizdeki güç var ya, neler yapacak? Adamın biri Amerika'da çıkıyor, bir hayalim var diyor. İşte ırkçılığın mırkçılığın en tavan olduğu dönemde oranın bütün kafasını değiştiriyor mesela. Tek bir insan ne yapabilir? Tek bir insan değil. Bu duygu. Ama sadece biliyor ve görüyor ki dünyanın bu gerçekliği bu ve bunun değişmesi gerektiğine inanıyorum. İşte bu zaten elinizde olan en kuvvetli şey. Çok teşekkür ediyorum bunu paylaştığınız için. Hepimizin içi bir yerlerde eziliyor ama bir taraftan da bizi bu kadar umutsuzluğa sevk etmesine izin vermeyelim diye bir uyarı yapmak isterim. Hiç umutsuz değiliz, hiç çaresiz değiliz. Şu yaptığınız şey elinizde çok fazla şey olduğunu gösteriyor.